E, sakatlık dönüşü iyi bir dönüştü. Gol sevincin e, sosyal medyada çok konuşuldu. Özel bir anlamı var mı gol sevincin?
Ya bu gol sevincini ben geçen sezon Konyaspor'a karşı gol attığımda da yapmıştım. Ee, benim için özel bir anlamı yok. Ee, daha önce oynadığım takımda takım arkadaşımın yaptığı bir gol sevinciydi. Çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra böyle kaldı.
Buyurun efendim.
E, tebrikler. Galatasaray'la aradaki puan farkı da yavaş yavaş kapanıyor bugünkü puan kaybının ardından. Yakın zamanda zirveye yeniden ortak olur musunuz? Fenerbahçe en kısa sürede ne zaman zirveye gönder?
Ee, Biz zaten şu an zirveye ortak olduğumuzu düşünüyorum. Ee, çok fazla da puan farkı açılmış bir durumda değil. Biz maç maç kendimize odaklanacağız. Maç, her maçı kazanmaya çalışacağız. Ee, bu şekilde devam edeceğiz.
Doruk Bey.
Ee, Mert, iki bin yirmi beş yılına çok iyi başlayan Fenerbahçe var. Böyle de devam ediyor Mart ayı itibariyle. Avrupa Ligi'nde de yoluna devam ediyorsunuz. Ee, ne söylemek istersiniz?
Ya dediğim gibi bizim hedefimiz gerçekten önümüzdeki her maçı kazanmak. Rangers olsun Avrupa'da. üç kupada da şu an iddiamız sürüyor. Ee, her maçı almayı düşünüyoruz. Her maç almayı hedefliyoruz.
Beyefendi. Yok yok sordu ama.
Kesinlikle kupalar kazanmak.
Bir de milli ara yaklaşıyor Mert. Sen de milli takımın vazgeçilmez oyuncularından bir tanesisin. Milli takımla ilgili neler söylemek istersin?
Çok önemli iki maç bizi bekliyor milli takımda. Orada da çok büyük hedeflerimiz var. Çok iyi bir e, jenerasyona sahibiz. Orada da çok başarılı olmak istiyoruz. Ama şu an daha önümüzde kritik maçlar var Fenerbahçe ile. Onlara odaklanacağız önce.
Çok teşekkürler Mert. Ağzına sağlık.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Erdem,
Gelecek.